Günaydın sevgili arkadaşlar. Herkese Çorum merkezden sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Bugün de şehriye çorbası yapacağım arkadaşlar. Arpa şehriye çorbası. Sabah kalktım. Biraz yağmurlu ve soğuk bir hava var dışarıda. Bizimkiler yatıyorlar. Ben hemen şehriyemi kavurmakla başlayayım. Biraz da sıvı yağ. Türkü masal gelecek okulda. Öğlen yemeğine gelecek çocuk. Ufak tefek bir şeyler hazırlayalım biz de evde ne varsa artık. Arkadaşlar ben ölçü vermiyorum. Ben kendi göz kararımla yaptığım için şehriyelerim kavrulsun. Şehriyemiz kavruluyor. Arkadaşlar kış günü evde ne varsa o yenir. Kış günü olmasa bile dolabımızda ne varsa hep onu yapmaya mecburuz biz. Çünkü ev kadınlarından hepsi de böyledir. Öyle umuyorum. Allah bundan geri koymasın kurban olduğum Allah'a. Yazın hazırladıklarımız kışa katık olarak dönecek bize zaten. Başladık zaten kuru biberi, tahılları yapmaya, pişirmeye. Çünkü kış mevsimi arkadaşlar. Şöyle şehriyemizi kavurdum. Güzelce. Şimdi bir kaşık salça atacağım. Benim salçamda biber de var biliyorsunuz arkadaşlar.
Suyunu paralel. Tamam, suyu iyi. Şimdi arkadaşlar buna bu et suyu veya tavuk suyu olsaydı daha güzel olurdu. Şöyle tuzunu atalım. Bizim biberlerimizin hepsi acı olduğu için birazcık toz biber atacağım. Pul biber atmayacağım. Pul biber daha çok acı. Şöyle. Nane atmıyorum arkadaşlar. Naneyi bizimkiler sevmiyor içinde. Normalde nane de atıyorum. Ama sevmeyince atmıyorum. Hele türkü çok pimpirikli. Maydanoz, nane yemekler arasında içinde görünce yemiyor. Evet, tenceremizi kapatalım. Pişmeye bırakalım. Çorbamız pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle yakın alayım. Tencereyi biraz daha yakın alayım. Şöyle. Kıvamı çok güzel oldu. Şöyle. Şöyle hemen bir Evet arkadaşlar. Çorbamız bu. Mis gibi şehriye çorbası. Şöyle.
Evet. Şifa olsun yiyenlere. Arkadaşlar sizden de tek bir ricam var benim. Beni izliyorsunuz. Ondan sonra bir de abone de oldunuz ama arkadaşlar bir nokta dahi koysanız yorumlar bölümüne çok minnettar olurum sizlere. Çok teşekkür ediyorum. Çorum'dan sevgi ve saygılar. Allah'a emanet olun.